Cuma gününde yine sevgili Allah'ımız bizi bir camide cem etti. Tabi bu nasip meselesi. Nasibi olan camiye geliyor, namazını kılıyor. Nasibi olmayan da camilerden uzak, zekatlardan uzak, oruçlardan uzak, zikirlerden uzak, her şeyden uzak. Niye? O hasta. O hasta. Şimdi gidiyorsun, adam grip olmuş, nezle olmuş. Çok güzel bir pirzola veyahut da en sevdiği yemekler, tatlılar. Adama diyorsun ki nasıl olmuş? Adam diyor ki hiç tat almadım. Şimdi etin tadını sen alıyorsun ama adam almıyor. Gerçekten de şimdi sen mi doğruyu söylüyorsun, o mu doğruyu söylüyor? Sen doğruyu söylüyorsun, o et lezzetli, o tatlı güzel değil mi? Ama adam ne olmuş? Hasta. Bu adam hasta. Şimdi biz diyoruz ki insanlara namaz kıl, adamın kalbi hasta. Oruç tut, adamın kalbi hasta. Zekat ver, adamın kalbi hasta. Bilse ki ölüm var, bilse ki hak var, bilse ki adalet var, bilse ki Allah var. Bir insan gece yatarken bile en sevdikleri kim? Anası, babası, karısı, çoluğu çocuğu. Gece yatarken bile onlar da uyuyor değil mi? Senin uyumayan bir Rabbin var.